Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de çözücü yani solver eklentisi kullanarak optimizasyon problemlerini çözmeyi göstereceğim. Çözücü eklentisi nedir, ne işe yarar kısaca anlatayım. Çözücü eklentisi eğer sizde yoksa Excel'de varsayılan olarak gelmez çünkü. Normalde şurada bende yüklü olduğu için veri ve çözücü eklentisi burada gözüküyor. Sizde yoksa eğer dosyaya geliyorsunuz. Diğer seçenekler. Burada eklentiler var. Bakın eklentileri tıkladıktan sonra burada çözücü eklentisi seçip tamam deyince veri menüsü altında çözümleme alanında çözücü eklentisi geliyor. Ne işe yarıyor? Optimizasyon yani maksimum kar, minimum maliyet gibi değişkenleri optimize etmemizi sağlıyor. İşte kaynakların planlanması, envanter yönetiminde, üretim planlamasında, tahmin modellerinde kullanılıyor. Hedef aradan farkı, hedef ara biliyorsunuz o da veri menüsü altında durum çözümlemesinde bulunuyor. Tek değişkene göre hedefi çeşitli alternatifler arasından hedef arıyor ve buluyor. Çözücü eklentisi de birden fazla değişken arasından bu hedef arama işlemini gerçekleştiriyor. Ve bir takım kısıtlar verebiliyorsunuz bunda. Hedef arada böyle bir kısıt seçeneği yok. İşte özet olarak maksimize etme problemleri, işte minimize etme gibi optimizasyon problemlerini çözebiliyorsunuz. Şimdi bizim bugün çekeceğimiz videoda bir işletmede satın alma siparişimiz var. Ve aldığımız 3 tane satıcının aldığımız ürünlerin fiyatları bunlar. Şu tabloda. Bizim burada çözmemiz gereken problem şu. Satıcıların stokları da bu durumda. Bu kadar miktar stokları var. Bunların fiyatları da bu şekilde. Bizim de müşteri talepleri doğrultusunda satın almamız gereken ürünler var. Burada henüz bir veri olmayan bir tablomuz var. Burada da toplam talep miktarımız. Şuradaki işte satıcı 1, satıcı 2, satıcı 3, un miktarı, işte şeker miktarı toplamları. Şurada toplam talep miktarlarımız var.
Burada da bizim bu ürünleri hangisinden kaç adet sipariş verelim ki buradaki talep miktarlarını karşılasın diye bir işte problemimiz var. Şimdi bunu tek tek hesaplamak zor. İşte o yüzden Excel'de çözücü eklentisini kullanıyoruz. Bu bir nedir? Aslında minimizasyon problemi. Maliyet minimizasyonu. Videonun başında dediğim gibi kar maksimizasyonu da kullanılabiliyor bu. Ama bizde şimdi bu maliyet minimizasyonu olacağı için bu problemi bu şekilde çözeceğiz. Burada da bir topla çarpım formülümüz var. Bu da bizim satıcılarımızın verdiği fiyatlarla bizim satın alınacak ürünlerin optimum miktarlarının çarpımı şeklinde olacak. Bu da bize minimum satın alma bedelini verecek. Optimum bütçe dediğimiz bu. Burada da bir formül olmak zorunda. Şimdi öncelikle demin gösterdiğim yerden veri çözücü eklentisine tıklayalım. Şimdi burada bakın hedef ayarla diyor. Hedefimiz ne olacak? Burası olacak. Yani optimum, minimum bütçeyle optimum satın alma miktarını bulacağız buradan. Miktarlarını daha doğrusu. O yüzden burayı seçtik. Değişken hücreleri değiştirerek diyor. İşte ne demek bu? Değişken hücrelerimiz de buradaki ürünlerin talep miktarları olacak. Hedef arada bunu veremiyorsunuz. Bu kısıtlamaları da veremiyorsunuz. Şimdi burada kısıtlamalarımız, kısıtlama dedi aslında bizim vereceğimiz kriterlere göre bu problemi çözüyoruz. O da şu şekilde. Ekle diyelim. Hücre başvurusu. Öncelikle buraları, şu alanı seçiyorum. Eşittir. Bu tam sayı olsun istiyorum. Tamam dedim. Ekle dedim. Pardon. Eklendi mi bir bakayım. Evet. Şimdi tekrar ekle diyorum. Yine burayı seçiyorum. Burası küçük eşit şuradaki stok miktarlarından olması lazım. Yani bizim talep ettiğimiz ürün miktarları buradaki stoklardan düşük olmalı. Eğer fazla olursa bu problemi çözemez bu. O yüzden bu kriteri de vermemiz gerekiyor. Buna da ekle diyorum. Ve de son olarak bir kısıtımız daha var. O da Şuradaki bizim toplam talep miktarlarımız buradaki talep miktarlarını karşılayacak şekilde, daha doğrusu eşit olacak şekilde olmalı ki bizim toplam talep miktarlarımız karşılansın. Yani şuradaki kriter o da. Buna da ekle diyoruz. Daha sonra yine ana ekranımıza geliyoruz buraya. Kriterlerimizi şöyle bir kontrol edelim. Tamam. Burayı ellemenize gerek yok. Çözme yöntemi. Çözme yöntemleri aslında istatistiksel çeşitli yöntemler var. Bunları şimdi bu videoda açıklamayacağım. Doğrusal olmayan GRG, basit LP ve açılım. Ama en çok kullanılanı şu doğrusal olmayan GRG oluyor genelde. Ben de burada bunu kullanacağım. Eğer şey yaparsam ne olduğunu kısaca videonun yorum kısmına da eklerim. Başka bir eksik var mı diye kontrol edelim. Bakalım nasıl bir çözüm bulacak. Çöz diyelim. Evet. Bir çözüm buldu. Çözücü bir çözüm buldu diyor. Uygunluk koşulları karşıladı. Eğer hata bulsaydı işte hata şu nedenle falan diye burada gösterecekti. Tamam diyelim. Şöyle bir bakalım. Şimdi nasıl bir çözüm buldu bize? Diyor ki Excel şu satıcıdan, satıcı 3'ten 20 birim un siparişi verirsen, yine satıcı 1'den 23 birim, satıcı 3'ten 27 birim un siparişi, şeker siparişi verirsen vesaire şöyle gidiyor. Senin bak toplam satışların şuradaki, daha doğrusu pardon, toplam talep ettiğin miktar buradaki vereceğin satın alma siparişine eşit oluyor. Ve bu minimum birim fiyatlarla, yani minimum maliyetle gerçekleşiyor. Yani sen bu talepleri karşılaman için senin en optimum çözümün 92.579 TL oluyor. İşte bunu tek tek de bulunabilir ama dediğim gibi çok vakit alır. O yüzden Excel böyle bir çözücü eklentisi icat etmiş diyelim. Başka örnekler de var. Ben bu videoyu zaten altında yorum kısmında bu örnek dosyayı paylaşacağım. Bu örnek dosyada bu diğer örnekler de var. Mesela bunlar üzerinden de çalışabilirsiniz aslında.
Dediğim gibi hedef ara videosu var. Hedef ara videosunu da şuraya koyarım info kısmına. Oradan da o videoyla ilgili merak ederseniz onu da izleyebilirsiniz. YouTube kanalımda da çeşitli videolar çekiyorum. İşte zaten Excel ile ilgili. Buradan da aratıp eğer videosunu çektiysem o konuyla ilgili videomu bulabilirsiniz. YouTube kanalımda bu şekilde. Onu da zaten yorum kısmına ekliyorum. İsterseniz takip edebilirsiniz deyip videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur.